CapCut programında Speed ve Speed Ramp nedir? Aralarındaki fark nelerdir? Bu dersimde sizlere detaylı bir şekilde bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Speed arkadaşlar standart özellik olarak diğer edit programlarında olduğu gibi bir görüntüyü yavaşlatmak veya hızlandırmak istiyorsak Speed özelliklerinden yararlanıyoruz. Örnek veriyorum, bu Premiere'de de aynıdır, DaVinci Resolve'da da aynıdır, Final Cut'ta da aynıdır, Edius'ta da aynıdır veya diğer edit programlarının hepsinde aynıdır. Eğer ki elinizde bir tane görüntü varsa siz bu görüntüyü hızlandırmak veya yavaşlatmak istiyorsanız Speed özelliklerinden yararlanıyorsunuz. Speed Ramp nedir peki? Speed Ramp'in kelime anlamı hız rampası demek. Görüntünüzü ani bir şekilde hızlandırıp ani bir şekilde yavaşlatabiliyorsunuz. Tabii kullanım alanları olarak farklıdır. Yani her yerde speedramp kullanamıyorsunuz veya her yerde speed kullanamıyorsunuz. Veya speedramp kullandığınız yerde speed özelliğini kullanamıyorsunuz. Yani hız özelliğini kullanamıyorsunuz. Diyelim ki elimizde böyle bir görüntü var. Burada biberler kesiliyor. Ben bunun daha hızlı bir şekilde kesilmesini istiyorum. Burada ne yapıyorum? Speed özelliğinden yararlanıyorum. Peki burada ne yapıyorum? Burada dans eden bir arkadaşımız var. Ben bu arkadaşın hareketlerinin aniden hızlanmasını ve aniden yavaşlamasını istiyorum. Burada da speedramp özelliğini kullanıyorum. Örnekleriyle sizlere göstermeye çalışacağım zaten. Hemen dersimize geçelim. Şimdi şuradaki görüntümüzü alalım. Şöyle arkaya doğru getirelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi otomatik bir şekilde birleşti. Bir önceki dersimde zaten bahsetmiştim sizlere. Buradaki magnet özelliği açıksa kısa yolu P'dir. Görüntünüz otomatik bir şekilde birbirine yapışacaktır arkadaşlar. Şimdi ben bunu buradan sileyim kafamız karışmasın diye. Sadece bu görüntümüz kalsın. Burada gördüğünüz gibi bir tane biber kesme sahnemiz var. Ben bu sahnenin hızlı bir şekilde kesilmesini istiyorum. Ne yapıyorum? Hemen geliyorum buradan videonun yanındaki speed sekmesine. Bunu tıklıyorum. Altında bana iki farklı sekme veriyor. Bir tanesi standart bir sekme, bir tanesi de speedramp özelliklerini kullanacağımız Curver sekmesi. Yanında Pro özellik, bu da maalesef ücretli bir özellik. Yani ilk dersimde bahsettiğim gibi CapCut'ı ücretli bir şekilde kullanırsanız bütün özelliklerinden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi standart özelliğimize gelelim. Görüntümüz bu şekilde. Ben bu görüntüyü biraz daha şöyle oynatıyorum. Normal hızla oynatıyorum. Normal hız zaten bir x. Mouse yöntemiyle bu şekilde sağa doğru çekerek görüntümü biraz daha hızlandırabilirim. Bakın daha hızlı bir şekilde şu anda biberler kesilmeye başladı. Ben bunu manuel bir şekilde yaptım. Geri geliyorum. Eski haline geri getiriyorum. Ben örnek veriyorum, bunun beş x olmasını istiyorum. Klavyemden beşe bastığım zaman bunu beş x hızında bana oynatacaktır. Bu şekilde hızlı hızlı biberleri kesecektir. Burası Speed'in standart özelliği için çok uygun olan bir görüntü. Mesela burada bir speedramp yapamazdık. Ama genel itibariyle hani yapılmaz diye bir kural yok. Yapmak isterseniz de tabii ki yapabilirsiniz ama hani kullanım yerlerinde sizin belirlemeniz gerekiyor. Buradan geliyorum. Şöyle sola doğru çektiğimde ise bak sola doğru çekiyorum. Normalde bir x iken bir x'in altında örnek veriyorum sıfır nokta altmış altı x oldu. Yani daha yavaş. Bakın daha yavaş bir şekilde biberler kesilmeye başlandı. Kontrol Z diyorum. Normal kendi hızında gelmiş oluyor. Duration kısmında ise arkadaşlar eğer ki standart olarak videonuzu attığınız andan itibaren duration kısmında şu anda on yedi nokta yedi olarak gözüküyor. Burayı da herhangi bir değer verebilirsiniz. Örnek olarak veriyorum, ben on dedim. on dediğim zaman da Yukarıdaki bir x'in yanında yetmiş yedi olduğunu görüyorsunuz. Yani biraz daha hızlanmış oluyor. Burada değerler girerek alttaki duration kısmını da ayarlayarak kendinize göre speed özelliğini gerçekleştirebilirsiniz. Görüntümüzü şöyle aşağı doğru alıyorum. Şimdi ben bu görüntü üzerinde speed ramp'i kullanarak ani hareketler gerçekleştireceğim. Yani bu arkadaşımızın dans hareketlerini ani bir şekilde gerçekleştirip daha farklı bir hava katmaya çalışacağım. Şimdi şuradan geliyorum. Şöyle timeline alanını biraz daha genişletmek istiyorum. Timeline alanı nasıl genişliyor? Yeri gelmiş ondan size bahsedeyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi imleci sola doğru çekerseniz timeline alanınız daralacaktır. Sağa doğru çekerseniz de timeline alanı genişlemiş olacaktır. Bunun kısa yolu nedir? C T R L'ye basıyorsunuz. Klavyenizden C T R L'ye basıyorsunuz. Mouse'unuzun roll tuşuyla da timeline alanınızı isterseniz bu şekilde genişletip daraltabilirsiniz. Şimdi şuraya kadar arkadaşımız dans etti. Şurada iki eli yerdeyken buradan B harfine basıyorum ve buradan kesiyorum. Kesme işlemini B harfiyle yapıyorduk. İlk dersimde bahsetmiştim zaten sizlere. Şöyle geliyorum. Şöyle geldim. Tam diğer eli şöyle yerdeyken şu şekilde buradan da tekrardan kesiyorum. Şimdi ben bu alana, yani kesmiş olduğum şuradaki alana arkadaşlar, bakın şuradaki alana speed ramp kullanarak farklı bir hava katacağım. Geliyorum. Şöyle. Şimdi buradan tekrardan speed'i seçiyorum. Standart özelliği az önce bahsettim. Curve özelliğinden, yani speed ramp özelliklerine geliyorum. Burayı tıklıyorum. Burada kendi içerisinde hazır olan birkaç tane böyle bize seçenek sunuyor. Baştakini biz kendimiz manuel olarak ayarlıyoruz. Geri kalanları da ise bize hazır olarak sunuyor. Yani onları tıkladığımız andan itibaren görüntümüzde uygulanıyor ve kendi içerisinde hazır bir speed ramp özelliği olarak karşımıza geliyor. Bunu da zaten size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi buraya geldim. Buradan custom diyorum. Custom ne demekti? Manuel olarak ben bunu özelleştirebiliyorum. Bunu tıklıyorum. Tıkladığım zaman altında farklı farklı noktaların geldiğini görüyorsunuz. Bakın zaten video içerisinde de farklı farklı noktaların gelmiş olduğunu görüyorsunuz. Buradaki noktanın ortasını seçiyorum. Şöyle yukarı doğru kaldırdım. Kaldırdığım zaman görüntümün geriye doğru, yani sol tarafa doğru gittiğini bu şekilde görebiliyorum. Bakın sizler de timeline alanda bunu görebilirsiniz. Şöyle yukarı doğru çıkardım noktamı. Daha sonra geliyorum. Şuradaki noktayı da örnek olarak veriyorum. Şöyle tekrardan arasını tıklıyorum. Sağa doğru birazcık kaydırıyorum. Sondaki noktayı da tekrardan sağa doğru kaydırıp yukarı doğru çıkarıyorum. Yani görüntümün hızlanmasını istiyorum. Daha sonra yavaşlamasını ve tekrardan hızlanmasını istiyorum gibi. Zaten görüntü gördüğünüz gibi daraldı. Yani daha bir kısa bir hal aldı. Oynatıyorum. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi görüntü hemen şöyle hızlandı ve yavaşladı. Normal eski özelliği neyse ona geri gelmiş oldu. Tekrardan görüntümü şu şekilde seçiyorum.
Buradaki manuel ayarları kendim tekrardan değiştirebilirim. Daha hızlandırıp veya daha yavaşlatabilirim. Buradaki özellikleri kullanarak. Buradan none diyorum ve kesmiş olduğum alana geri gelmiş oldum. Şimdi hazır olan şablonları kullanırım. Onlar bize nasıl bir işlem sunuyor. Montage tıklıyorum. Şöyle oynatalım. Bakın bir anda hızlandı, hop yavaşladı. Tekrardan oynatalım. Gördüğünüz gibi. Burada zaten siz hazır olan şablonu tıkladığınız zaman, yani hazır olan özelliği tıkladığınız zaman aşağıda kendisi otomatik bir şekilde bizlere böyle noktalar vermiş oluyor. Sizler isterseniz bu noktaları, yani bu hazır olan şablonu kendinize göre de özelleştirebilirsiniz tabii ki. Örnek olarak veriyorum. Şuraya kadar geldi. Yani şu noktayı biraz daha şöyle ortasına gelecek şekilde biraz daha sağa doğru götürebilirsiniz veya biraz daha sola doğru götürebilirsiniz veya yukarıdakini biraz daha sola doğru çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oynatalım. Gördüğünüz gibi. Buradan tekrardan none diyorum. Buradan Hero'yu tıklayalım. Bakalım o bize nasıl bir özellik sunacak. Bunu da oynatalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları dediğim gibi kendiniz özelleştirip farklı bir havada katabilirsiniz. Aynı şekilde az önce bahsettiğim gibi hepsini teker teker zaten bu şekilde göstermeyeceğim. S-, sadece hangisi ne işe yarıyor onu göstereyim. None diyorum. Buradan bunu seçtim. Oynatalım. Evet, bir anda hızlanıyor. Bakın geliyor. Hızlandı ve tekrardan yavaşlayarak harekete devam ediyor. Görüntümü buradan seçiyorum. Speed diyorum. Buradan none dedim. Buradan şunu seçelim. Bakalım bu nasıl oluyor. Bir anda yukarı doğru çıkıyor ve bir anda aşağı doğru inmiş oluyor. Şöyle tekrar oynatalım. Geldi. Bir anda çıktı. Bir anda yavaşladı. Buradan da none diyelim. Flash in seçelim. Bu başlardayken gelecek şu noktaya kadar. Buradaki noktaya kadar. Buradan sonra aşağı doğru bir ivme kazanacak. Şöyle geliyor. Aşağı doğru bir ivme kazanarak tekrardan hareketine devam ediyor. None diyorum. Flash out'u seçiyorum. Bu da sonlara doğru. Tam tersi. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani harekette bir değişiklik olduğunu zaten gözle görebiliyorsunuz. Speed Ramp özelliği bu şekilde kullanılıyor. Genelde sosyal medyada çok denk gelmişsinizdir. Araba editlerinde Speed Ramp özellikleri kullanarak o editi çok daha farklı bir havaya getiriyor. Şunu da hemen şuradan none diyelim. Şimdi burada bir de animasyon kısmı var. Bir önceki dersimde bahsetmiştim zaten sizlere. Animasyon kısmından da sizlere bahsedeceğim diye. Buradaki görüntümü şöyle şuradan siliyorum. Görüntümü şöyle uzattım. Şuradaki görüntüyü şöyle bunun üstüne doğru getiriyorum. Şuradan birazcık kısalım. Bakın bu görüntüde zaten görmüş olduğunuz gibi speed özelliği kullanmış. Yani şöyle bir görüntü çekilmiş. Kamera sabit. Bir şehrin görüntüsü alınmış. Gece görüntüsü. Şöyle trafik gördüğünüz gibi ne kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Şuradan şöyle görüntümüzü birazcık kısalım. Şu görüntümüzün üstüne getirelim. Hatta görüntülerimizi şöyle eşitleyelim biraz. Şunu şuraya getirdim. Şu kadar. Alttaki görüntümü de onun üzerine çıkarıyorum. Şuradan da görüntümü B harfine basarak şöyle sildim. Onu da şunun altına atıyorum. Şimdi şuradaki özelliği tabii ki kapatmam gerekiyor.
Animasyon ekleyeceğim için. Oynatıyorum. Bakın bu görüntümden bu görüntüme gelmiş oldu. Daha sonra ise bu görüntüye geldi. Burada ben ne yapmış oldum? Çok basit bir şekilde kat montaj yapmış oldum. Yani herhangi bir şekilde kurgu yapmadım ya, ya da göze hoş gelen bir edit yapmadım. Sadece kat montaj dediğimiz, yani düz bir montaj yapmış oldum. Görüntüleri arka arkaya dizdim. Ben bu görüntümün, yani üstteki görüntümün alttaki görüntüme geliş şeklini biraz değiştirmek istiyorum. Buradaki animasyon kısmından yararlanıyorum. Öncelikle görüntümü seçtim. Burada tekrardan animasyonu tıklıyorum. Burada in, out ve combo seçenekleri var. Bu görüntümün, yani şuradaki görüntümün bu görüntünün üzerine gelirken daha böyle estetik olarak gelmesini istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Buradaki mesela zoom bir tıkladım. Tıkladığım andan itibaren görüntümün alt kısmında bir çubuk oluştuğunu görüyorum. Bakın böyle bir ok işaretiyle bir çubuk işareti oluştuğunu görüyorum. Altta ise eklemiş olduğum efektin ne kadar süreyle kalacağını gösteriyor. Duration olarak sıfır nokta beş olarak geliyor genel itibariyle. Siz bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Aynı mantık. Mesela ben buraya örnek veriyorum bir dedim. Yani ne kadar değeri yüksek tutarsanız görüntü o kadar yavaş gelecektir. Ne kadar değeri az tutarsanız da görüntü o kadar az bir şekilde ekrana gelmiş olacaktır. Nokta, normalde sıfır nokta beş olarak, yani orijinal olarak gelmesini istiyorum. Şöyle oynatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle daha estetik bir şekilde gelmiş oldu. Çıkışını da aynı şekilde ayarlamak istiyorum. Buradan zoom biri seçtim. Buradan out diyorum. Şuradan geliyorum. Aynı özellikte varsa, bakın in'deki zoom bir out'ta da varsa onu da bulup şuradan bakın zoom out. Bu da farklı tabii ki diğerine göre. Mesela bakıyorum daha farklı çıkmasını istiyorum ben. Şöyle örneğin fade out olarak çıksın. Geldim, oynattım. Zoom bir şekilde geldi. Fade out olarak çıktı. Tabii ki burada bunu ayarlamanız gerekiyor. Bakın ayarlamak için de alttaki duration kısmında ok yönünü görüyorsunuz. Bakın okun en başına görüntüyü getirmek gerekiyor. Bakın buraya getirdim ki altta bir siyahlık oluşmasın. Şöyle getiriyorum ve bu şekilde bu görüntümden bu görüntüme de böyle yumuşak bir geçiş elde etmiş oldum. Dolayısıyla animasyon özelliklerini de bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki bunu eski haline getirmek istiyorum. Bunu tıklıyorum. Out seçeneğinden none diyorum. Tekrardan in'i tıklıyorum. Buradan da none diyerek görüntümü eski haline geri getirmiş oldum. Burada combo var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Yani çok fazla kullanmazsınız belki. Çok fazla kullanım alanı olarak işinize yaramayabilir ama en azından ne işe yaradığını görmeniz açısından size göstereyim. Burada örnek veriyorum. Şurada görüntüm normalde bu şekildeyken ben görüntümün ekrana gelişini biraz farklılaştırmak istiyorum. Buradan zoom iki diyorum. Bakın görüntüm şöyle ekrana gelişi biraz daha farklı oldu. Buradaki görüntüye de örnek veriyorum. Bunu seçmek istiyorum. Bakın şöyle Bakın görüntüde değişkenlik olduğunu görebiliyorsunuz. Şuna da bir tane özellik ekleyelim. Mesela Blend Zoom. Şöyle seçiyorum. Şunu tabi şöyle yapmam gerekiyor. Şöyle yapalım ki aradaki farkı daha net görün. Şimdi bunu da oynatalım. Bakalım nasıl oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu da ekrana bu şekilde gelmiş oldu. Burayı örnek veriyorum. Şöyle yapsaydım şöyle gelecekti ekrana, bakın şöyle ekrana gelecekti. Sizler de çalışmanızda isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Mesela görüntü bu şekilde geldi diyelim. Örnek veriyorum, buna şunu uygulamış oldunuz. Buna da bunu uygularsınız. Oynatalım. Şöyle geldi. Diğeri de böyle geldi. Öbürü de böyle geldi. Bu özellikleri de kullanarak isterseniz editlerinizi daha farklı bir hale getirebilirsiniz. Şimdi bir de burada arkadaşlar Adjustment Layer var. Bu genel itibariyle diğer kurgu programlarında veya diğer programlarda farklı bir işlev görürken CapCut'ta ise karşımıza daha çok renk ayarlarıyla ilgili olarak geliyor. CapCut programında renk ayarlamaları nasıl yapıyoruz? Elimizdeki hazır L U T'ları CapCut'a nasıl tanıtıyoruz? Görüntülerimizi nasıl entegre ediyoruz? Görüntülerimizin renklerini nasıl değiştiriyoruz? Sizlere bir sonraki dersimde daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunun yanında sizlere de burada görmüş olduğunuz gibi yapay zeka özellikleri var. Bu yapay zeka özelliklerini de görüntülerimize, resimlerimize nasıl kullanabiliriz? Bunları size bir sonraki dersimde detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takıldığınız bir nokta varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum.